Artık matematikte zorlanmak için hiçbir sebebiniz kalmayacak. Yeni çıkan viral yayınlarını duydunuz mu? Yazarlarının sıfırdan başlıyoruz ama sıfırda kalmıyoruz mottosuyla yola çıktığı bu kitap, matematiğe temelden ve sağlam bir başlangıç yapmak isteyen herkes için özenle hazırlanmış. Bu kitap, matematiğin sadece sayılar ve işlemlerden ibaret olmadığını, doğru yaklaşımla herkesin anlayabileceği bir mantık sistemi olduğunu ispatlamayı hedefliyor. Kitap temel konularla başlıyor. Her konunun başlangıcında o konunun detaylı anlatım videolarına yönlendiren QR kodlar yer almış. Ayrıca kitap içerisinde de konu anlatım kutucuklarına yer verilmiş ve hatta konularla ilgili en çok dikkat edilmesi gereken noktalar dikkat, not, hatırlatma başlıkları altında özel olarak vurgulanmış. Konu anlatımının hemen ardından uygulama kutucukları ve öğrencilerin soru çözerek pratik yapmaları için tasarlanmış kalem sende alanları bulunmaktadır. Bu kaynakta öğrencilerin seviyelerini aşama aşama yükseltmeleri için titizlikle hazırlanmış 3 farklı test tipi bulunuyor. Birincisi kazanım testleri. Öğrenilen temel bilgiyi ölçmek için tasarlanmış. Sorular en temel seviyeden başlayıp öğrencileri adım adım orta seviyeye taşıyor. Bu testler temel seviyeyi güçlendirmeyi ve yeni nesil sorulara hazırlık yapmayı amaçlıyor. İkincisi temel beceri testleri. Klasik soru tiplerinden yeni nesil soru formatına geçişi kolaylaştıran orta zorluktaki testler. Bu testlerin kalbi sayılan mantığıyakala sorularına özel bir önem verilmiş. Günlük hayattan örneklerle hazırlanan bu sorular öğrencinin matematiksel düşünme becerisini kazanmasını hedefliyor. Üstelik bir de her mantığıyakala sorusunun başında sadece o sorunun çözümüne yönlendiren özel QR kodlar mevcut. Üçüncüsü beceri geliştirme testleri. Tamamen ÖSYM formatında mantık ve yorum gücü yüksek sorulardan oluşur. Öğrencilerin mantık ve problem çözme yeteneklerini geliştirirken sınav pratiğini yavaş yavaş sınav gerçekliğine yaklaştırır. Hatta ÖSYM bu kadar kolay soru soruyor mu diye düşünenler için geçmiş yıllarda çıkmış pek çok kolay soru örneği bu testler içerisinde de yerleştirilmiş. 22 cm'ye 29 cm ebatlarında ferah ve geniş bir tasarıma sahip olan bu 288 sayfalık kitap en ince ayrıntısına kadar planlanarak hazırlanmış. Böylece matematikte sorun yaşamamanız için her ihtimale de çözüm bulunmuş. Akıllı tahtaya uyumlu bu kitabın her sayfasının alt kısmında cevap anahtarı yer alıyor ve tüm soru çözümlerine de kolayca ulaşmanız için detaylı yönlendirmeler yapılmış. Viral Yayınları olarak hedefleri sizi sadece sınavlara değil, hayatın problem çözme becerilerine de hazırlamak. Matematikte başarıya giden yolda kendinize bir iyilik yapın ve bu özenle hazırlanmış kaynağı kütüphanenize ekleyin. Unutmayın, matematikte tek bir doğruya ulaşmanın birçok yolu vardır. Sen kendi yolunu bulmak için buradasın. Bu kitapla ilgili tüm detaylar açıklamada. Daha fazla sınava hazırlık kaynağı için İşler Cepte uygulamasını indir, web sitemizi ziyaret et ve İşler Frame YouTube kanalına abone olmayı unutma.